Gözlerimden alışmışım görmedin mi Karanlığa oldu ay ışığım dönmedin mi Al bu kalbi kalbine et bir sefer nakış Rabbim vermesin devamı o nasıl bir bakış Yanık kokuyor sanki bugün gözlerinin akı seni sevmek son yitirdiğim akıl Aşk bu Uğruna ölmediğimi söylüyorsam Bozuk bir kaset gibi gözlerime takıl Etkisindeyim ben hala O parke sokakların Ve sensiz uyandığım lanet olası sabahlarım Geceler benden ben gecelerden şikayetçi Bu huzur bozan karanlık her gece davetçi her sonrası Seni mi dinletiyor başka tenin yası Bu yıllar önce köşede bıraktığımın kopyası Zor değildir bin ankörün gözlerine oyması Sessiz sessiz Ağlar gibisin O Zaman Gelme Gideceksin Ne geçmişin geçmiş Geçmeyen bir geçmiş için geçirmek de neymiş Gözlerimden yaş süzülüp gözlerine mi değmiş Artık sevmediğine seviyorum demek de neymiş Huzurun katliamı isterim tam limiti Sana geldiğim tüm yollar şimdi kahve tipi Kendine ne sandın yalanlarını görmediğimi mi Yazdığım son şiir öldü şair ölmedi mi Artık yaralıyım ben demlenemem kurcalama İnat uğruna bir kadından hınç alamam Parçalandım daha da fazla parçalama Hala saplı ihanet hançerin tam Yasaklı sevgilerin pasaklı aşk sürgünü Yalan kokan çehrelerin kokulu sevk sümgül İnancım yok birine yaklaşan yer süngüyü Bu karanlıkta yaşayan adamın aşk günlüğü Sessiz sessiz ağlar Vamos lá.